Diyeceksiniz ki bu kız kazık kadar oldu. Hala mı bu videoyu çekiyor? Evet, bu videoyu çekiyor. Gerçekten kazık kadar olmuşum, bunu fark ettim geçen gün. Geçen gün aynaya baktım ve dedim ki ne kadar büyümüşüm dedim.
Evet, yorumlarda da duyuyoruz bunları. Eski takipçilerimizden.
Evet ve yaşlanmışsın diyorsunuz <laughs> bana. Bugün klasik yılın o vakti geldi çattı. Okula dönüş kırtasiye videolarımıza tekrardan başlıyoruz. Ve bu videomuz çarkı felekten ne çıkarsa al challenge. Şimdi bilmeyenleriniz olabilir.
Ya da anne sen yandın challenge.
Evet, sonuçta annem ödeyecek. Ben ödemeyeceğim <laughs> parasını. İstediğim kadar iyisini alabilirim. Bir tarafta renkler var. İşte beyaz, pembe, mavi, sarı her şey var. Boş. Biri de rakibine istediğini söyle var. Biri de her renk kabul var. Yani rakibine istediğini söyle çıkarsa eğer onu söyleyip anneme aldırabiliyorum.
Rakip olmadığı için yanında ben aldıracak tabii ki.
Evet. Tek başımayım.
Yanan ben olacağım yine.
2. Ay çeviremedim. Oh dostum, böyle bir açılış.
Her renk kabul.
Böyle bir açılış olamaz. Hazır mısınız? Şimdi sıra burada. Çeviriyorum. Not defteri. Hiç de ihtiyacım yok. Yemin ederim o kadar kullanmıyorum ki not defteri.
İstediğin renk not defteri alabilir misin kızım? Hem pahalı da değil.
Böyle yapıyor.
Hadi.
Kullanacağımı zannetmiyorum ama belki Spider-Man'li falan bulurum herhalde. Hadi kırtasiyeye gidelim ve bakalım nasıl bir not defteri alacağım. Çok yorgunum. Gerçekten çok yoruldum ama şu anda...
Daha yeni başladık. Nereye yoruluyorsun ya?
Neye yani, ben yaşlı bir insanım.
Videoda ilk kez çark çevirdin daha. Her renk kabul. Not defteri çıkmıştı arkadaşlar.
Ben yaşlı bir insanım, tamam mı? Ben senden de yaşlıyım.
Sen mi ben mi? <clears throat>
Ve her renk kabul not defteri çıktı ve bu şans mı?
Videonun başında yorulunur mu ya?
Bu şans mı bilmiyorum ama cidden güzelmiş.
Ay çok güzel.
Direkt bunu alıp gidiyoruz şu an, bu kadar.
O kadar mı?
Ay yok, gerek yok. Bu ne yani? Bunu mu alacağım anne, gerçekten ciddi misiniz?
Merak edenler için. Efendim?
Bunu mu alayım, ciddi misiniz?
Gel, o güzel değil.
Ciddi misin? Şaka, şaka.
Olaf.
Bak bunu alırdım bu arada.
Bakayım.
Bunu cidden alırdım. Yalan. Tıs.
Lan buldu Zeynep. Bak bu da güzelmiş. Hemen o kadar.
Bu.
Alıp gidiyor muyuz?
Evet.
Ya hemen çark çevirmeye başlıyoruz. Kim bilir kaç lira fiyat bakmadık.
Evet. Beni ilgilendirmiyor. 17 lira herhalde.
Nerede? Ha.
Aynen 17 lira.
Neyse bakalım, videonun başlangıcı için fena değil.
Çark çevirmeye gidiyoruz hadi. Hadi. Yine ben <laughs> yine ben geldim yani, benden kurtulamıyorsunuz. Şimdi tekrar çevir. Not defterimizi aldığımıza göre çevirmeye devam edebiliriz. Hazır mısınız? Kırmızı. Kırmızı severim ama pek de sevmem. En çok mavi severim.
Bir de ne istediğini al çıkarsa harika olur.
İşte bu.
Ne çıktı?
Tükenmez kalem.
Kırmızı bir tükenmez kalem alacaksın. Nasıl olacak? Dışı kırmızı olacak.
Yo, içi de olur. Tükenmez kalem işte.
Ha doğru, içi de olur.
Tükenmez. Aşu da tükenmez kalem. Şimdi gidelim ve kırmızı bir tükenmez kalem alalım.
Ve yine geldik.
Buldum. Bunlar var. Bu ikisi var. Bu ne? Bu da mı tükenmez kalem? Aynen, bu da var.
Birinde karar ver Zeynep.
Aslında en çok tükenmez kaleme benzeyen bu değil mi? Bunlar da benziyor. Bunlar da benziyor.
Fiyatları ne Zeynep? Yazıyor mu?
Yok.
Ama
Şu da mı? Onu bu sanki bu da pilot kalem diye geçiyor yani. Bu da sanki olmaz.
o pilot olmaz. Olmaz.
Direkt lacivert ara. Ay bu değil. Bu da direkt pilot kalemmiş. Tamam bu. Aldım bunu direkt. Kırmızı.
Hani nerede?
Kafi.
Tamam. Fiyatını bilmiyoruz ama neyse aldık herhalde. Çok pahalı bir şey olmaz.
Çok da pahalı değildir yani. 3 kuruş şey, ipince bir şey zaten. <laughs> Gidiyoruz bir daha. Harikulade kalemimizi de aldığımıza göre şimdi tekrar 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 çarkımızı çeviriyoruz. Hazır mısın anneciğim?
Hazırım.
Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs>
Bismillahirrahmanirrahim.
Hatim indirseydin. Allah istediğin renk.
Wow! Ben tüm hayattaki şansımı şu an yemin ederim ilk kez çeviriyorum. İkinciye tekrar etmiyoruz. Yemin ederim. Hayattaki tüm şansımı burada kullandım. Şu an onu fark ettim.
Evet. Harikasın. Evet hazırız.
Çeviriyorum.
Ne bu? Dakstil.
Bismillah çekmeden olmuyormuş. Seçeneği varsa ben.
İstediğin renk alabilirsin hayatım. Takstil izin veriyorum.
Vallahi ısırırım seni.
Hem pahalı da değil.
Vallahi ısırırım seni.
<laughs> Sakın pahalı takstil alma ha.
Yemin ederim pahalısını alırım bak.
Hayır ya, pahalı alma ya. Döverim seni. Anne terliği de olmaz şimdi kırtasiyede.
Bayağı da gidip alalım. Ya aslında.
Neydi Zeynep? Nasıl takstildi? Beyaz takstil miydi? Yok kız. Neydi ya? Kız kafamız karıştı.
Ya neyse ne, Daxtil alacağız işte.
Allah kahretmesin. Yorumlara yazın arkadaşlar.
<laughs> Daxtil alacağız işte.
Beyaz dakstil miydi? Ne renk dakstildi acaba?
<gasps> Bu ne? Anne bu ne?
Kafam karıştı. Güzellermiş.
Ama çok çabuk bozulur. O yüzden Faber-Castell alayım. Yani anneme en pahalısını kitleyeyim bari bir.
Zeynep.
Ne var ya? Pahalı Daxil kitleyeceğim sadece, korkma. <laughs> Bunlar da bazen kurumuyor. Ucu fırça uçlu olduğu için çok fazla sürüyoruz yanlışlıkla.
Evet.
O yüzden en iyisi budur diye düşünüyorum.
Evet, evet.
Ama hangi rengini alsam bilemedim.
Bir yeşil bir şey var orada, güzel görünüyor.
Sonra bu da var.
Hangisi daha güzel görünüyor sence?
Siyahı ya da moru.
Biz sade renk seviyoruz ya Zeynep.
Evet. Siyah ya da mor. Bir siyah hoş olur gibi. Adel 40 bu 40 liraymış. Faber-Castell 64 liraymış.
Ay, ay, Adel alıyoruz. Hemen, hemen, hemen. Ve gidiyoruz çarkı çevirmeye. Bunu aldık değil mi? En son kararını.
Zeynep beni kandırmış. Gitmiş pahalısını almış, bir de gözüme sokuyor ya. Git uygununu al. Faber'i mi aldın? Faber pahalı kız, iki katı kız, Adeli al. Bak hiçbirini almam.
Bana ne alacaksın?
Hayır, o zaman Adeli al. Hayır. Ya, seni kaçma buraya gel Zeynep.
Eski basketçilerden <laughs> kim kaldı?
Zeynep arada 30 lira fark var.
Bana ne ya? Sen alıyorsun ben.
Harçlığından keserim.
Kesemezsin, YouTube'dan alıyorum ben paramı. <laughs> Jord. Hadi görüşürüz.
Ne çıkacak?
İstediğini al çıkarsa sana yemin ederim 100 gramlık altın aldırırım.
Şu ana kadar çok masraf.
Gramlık altın aldırırım sana. <laughs> Gram.
Çocuk. <laughs> Zaten her şey çok pahalı.
İstediğini al çıkarsa gram altın aldırırım. Allah'ım ne olursun istediğini.
Bunun çenesi çok bol ya. Evet. Ne çıktı?
Ajanda ya da yap liste mi?
Bunu daha önceden hazırlamıştık. Geçen seneki 3-5 sene öncenin çarkı. Yaprak liste olmaz.
Yaprağım. Yani
Yaprağım derken benimle o şekilde konuşmana izin vermem, kusura bakma.
ben seni sevdiğim için öyle söylüyorum. Tamam yaprak.
Neyse. Ajanda. Tabii tabii altın kaplama ajanda yaptıracağım.
Ajanda mı yaptır?
Tamam mı? Sana özel.
Hayır. Ne yaptıralım biliyor musun?
Tövbe estağfurullah.
İnce, bak ince altın gibi böyle kare ajanda boyutunda dikdörtgen altın altlı üstlü yaptıralım.
Zeynep hadi gidiyoruz. Zeynep hadi gidiyoruz. Çok konuşuyorsun.
Şeyleri de halkaları da altın olsun.
Tabii tabii.
24 ayar.
Ha tabii tabii.
Güzel gözüküyor.
En çok korktuğum bölüme geldik.
Bak buraya bak.
En çok korktuğum bölüm ajanda.
Ne güzel gözüküyor.
Çünkü çok pahalı oluyor ajandalar.
Ama çok güzel gözükmüyor mu?
Tabii çok güzel görünüyorlar. Yani bu pahalı olduğunu değiştirmez, tamam mı?
Bu da ajanda gibi değil. Ajanda gibi değil aslında. Bu not defteri.
Ama senin bakman gerekenler altın rengi olanlar.
Baksana anne. Ya anne göstersene bir.
Gösterdim tatlım.
Aa, göstermiyor.
Daha ne kadar göstereceğim? İçi defter gibi işte.
Ajanda gibi değil. Not defteri bu. Ajanda değilmiş zaten.
Anı.
Günlük mü?
Günlük günlük. Tam da altın rengi. Ajanda değil ama bu. <laughs> Alamayacaksın. Normal defter.
Günlük.
Günlük yazacaksın içine.
Hayatımda hiç günlük tutmadım. Tutma gereği de duymadım. Güzel anılar olduğu sürece hafızamda kalır diye düşünüyorum. O yüzden gerek yok.
Değil mi? Ortaya dökmeye gerek yok diyorsun. Annem öğrenmesin diyorsun değil mi?
Anne zaten her şeyi anlatıyor sana. Allah Allah sen.
<laughs> Benim kızlarım benden bir şey gizlemiyorlar. Hadi.
O yüzden bunu geri koyuyorum.
Tamam, nereden bulacağız ajandayı? Nerede?
Ya bunun ajanda olması lazım aslında ama. Burası hiç değil, ondan eminim.
<laughs> Göremedik, hemen arkamızdaymış.
Ama şöyle bir sıkıntı var, altın.
Aa, çok tatlılar Zeynep.
Bir baksan altın rengi olarak bir de yakın bu var.
Altın rengine yakın o var. Kendini sev. Tabii ki her zaman kendinizi sevin.
Evet, bu ne? Duygulu.
Ya her rengine bakmak istedim. Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Hayır, bakmayalım.
Bu da çok tatlıymış ya.
Oha, ne kadar güzel stickerlar var.
Bir daha göster, bir daha göster.
Body'ye bas, bas oğlum bas.
Güzelmiş.
Güzelmiş işte, güzel işte. Alalım mı bunu?
Ben de beğendim.
Tamam. En yakında bu var bu arada, altın rengine. Bir de bu var.
O da sarı, o da sarı.
Bu sarı, bu bir tık daha, bu bir tık daha şeye yakın.
O tam sarı. Altın rengine yakın.
Aynen. Bu direkt sarı çünkü.
Başka yok arkadaşlar.
Evet, üzgünüm.
Gördüğünüz gibi. Evet.
Hadi gidiyoruz.
Güzelmiş ama bunlar değil mi?
Evet.
Kaç liraymış Zeynep?
O kadar bilmiyorum ki.
Zeynep fiyatına bakmadık.
170 lira.
Zeynep yaktın beni yine. Zeynep ben bu videoyu bırakıyorum.
Bırakamazsın. Öyle bir şansın yok. Öyle bir şansın yok.
Bırakıyorum burada. Burada pes ediyorum ve videoyu kapatıyorum.
Hayır. Pes etmek diye bir şey yok. Annelikten istifa edemezsin. Üzgünüm.
İstifa ediyorum annelikten.
Hayır, edemezsin. Gel.
Annen değilim ben sen artık. Komşunun çocuğusun sen.
Gel buraya.
<laughs> O ödesin onları, tamam mı?
Hayır, gel.
Kırtasiyeden geldik. Zeynep yoruldu.
Yine geldik. Yine geldik.
Esnemeye başladı.
Ve yoruldum. Gerçekten yoruldum. Bana çok fazla. Ben bu yükü kaldıramam. <laughs> Ben bu yükü kaldıramam.
Sen mi kaldıramazsın ben mi?
Hazır mısınız?
Ne çıktı?
Yemin ederim her renk kabul çıktı. Bak. Bak.
Evet, her renk kabul.
Tık.
Evet bu.
Tık. Gördün mü? Tık oturdu.
Allah inşallah pahalı bir şey çıkmaz. Ben terlemeye başladım iyice.
Bursa'da yaşayanlar var mı? Gerçekten kriz geçireceğim. Bu sıcak ne?
Çok zor şartlarda video çekiyoruz arkadaşlar. Kapıları kapattık.
Vallahi ya.
Çocuk sesleri gelmesin. Dışarıdan ses gelmesin diye.
Balkon kapalı var ya, kriz geçireceğim şu anda.
Evet.
Hazır mısınız? Çeviriyorum. Bakalım ne çıkacak. Başlıyorum. Hazır mısın? Silgi mi?
<laughs>
Şey silgilerden alayım mı?
Ay ben çok şanslıyım galiba. Hep böyle masraf olmasın diye bana göre şeyler çıkıyor.
Şöyle silgi alayım mı?
Gidiyoruz.
Hadi gidiyoruz. Silgimizi alalım bari hadi.
AVM'de nefes alırsın.
İnşallah. Yor inceden inceden.
Sil. Ha bu istediğin renkti, doğru.
Bu ve bir tane daha silgi göstereceğim. Diğer tarafta çok daha büyükleri vardı. Hala var mı bilmiyorum ama.
Ha tabii bir karış silgi mi alacaksın?
Evet, hadi gidelim.
Bitmesin diye. Ha, annem batsın diye.
Hadi bakmaya gidiyoruz. Hadi. Bulamadım.
Aradığı silgiyi bulamadı.
Bulamadım, o yüzden maviyi alıyorum.
Kesin.
Maviyi aldım, evet.
Tamam. At bakalım sepete.
Alacaklarımız bu kadar.
Bir dakika. Sepetimizi unutuyoruz. Sepeti götüreyim atayım Zeynep yokken. Eyvah. Bütün yollar mı sana çıkar?
Gel yürü.
Aynı bu tarz videodan bir de Hadi Be yeni YouTube kanalımıza yükleyeceğiz arkadaşlar.
Dokunsam devrilir mi acaba?
Oradan da o videomuzu izlemeyi ve yorum yapmayı unutmayın.
Annem hep bağırıyor. Bizim sülalede öyle bir alışkanlık var. Herkes bağırıyor. Gerçekten bağırıyor.
Yüksek sesli konuşuyoruz.
<laughs>
Sesimiz kısık değil, yapacak bir şey yok.
Bu aldıklarımızdan en çok hangisini beğendiniz? Bunu yorumlara yazmayın. Bu arada bunu da yerine götüreceğim. Ben en çok bunu beğendim. Ajanda.
Evet arkadaşlarımız da yazsın bakalım en çok hangisini beğenmişler onlar.
Bence en güzeli oydu. Hadi bay bay.
Hadi bir YouTube kanalımıza bekliyoruz sizleri.